Bakteri ya da virüsleri antiseptik özelliğinden dolayı öldürmesi için kullanıyoruz. Limon kabuğunu C vitamini özelliğinden dolayı kullanıyoruz. Limon suyunu sterilizasyonu sağlasın diye tekrar. Lavantayı da rahatlama, oradaki diş etlerinde oluşabilecek kanamaları engellemek için. Şimdi 1 litre kaynar suyu içinde bekletiyoruz.
Böylece ağız kokusuyla.
20 dakika sonra süzüyoruz. Bunu banyomuzda bulunduruyoruz. Dişimizi fırçaladıktan sonra bununla gargara yapıp tükürüyoruz.
Peki.
Yutulmasında da bir sakınca yok. Zorda kalırsanız.
İştahımızı açalım mı? Ağız kokusumuzu da hallettik.
Açalım. <laughs> Açalım, açalım.
Bir de iştahımızı açalım şimdi.
Ve gaz giderici.
Evet, yani bir taraftan da gaz. Çünkü yemek sıkıntısı çeken insanlarda bir iştah problemi de oluyor. Bu dövülmüş bir tatlı kaşığı kakuleyi alıyorsunuz, bir tatlı kaşığı. Sonra havanda ya da böyle bıçak sırtıyla dövüyorsunuz. Bunun içerisine bir çay kaşığı, evet güzelce dövdük.
Kabukları açılmış hep.
Bir çay kaşığı tarçın ilave ediyoruz. Evet, bir çay kaşığı tarçınımızı ilave ettik.